Çocuk yaşlarda fark ettim aslında. Hayvan, bitki, çiçek, böcek hepimiz biriz. O yüzden de yer yer tablolarda hep hayvanlar aleminin o, o derin bakışlarındaki hakikati gizledim. Yer yerde eski ustaların bilgeliğini. Çok uzun bir yoldan geliyorum aslında. Bu tarzın oluşmasında yaşanmışlıkların tabii çok yansımaları var. Ama en çok da tosladığım duvarların, o duvarlardaki izlerin bence e, yansıması çok büyük. Çünkü o izler bence bu çizgilere dönüştüler. Ee, bazen ebelemek, bazen sobelemek istiyorum tablolarda izleyene. Bazen de o iç hesaplaşmalarını e, samimiyetle dökmek isteyenleri de saklanmaya sevk etmek istiyorum. Çünkü saklanmadan da bu oyuna dahil olamazsın ki.
Ya çok güzel. Ne kadar güzel hepsi. Yani böyle o göndermeler falan harika. Saygı, ustalara saygı. Size de saygı. <laughs>
Hayatta çoğu zaman ayağımız kendimize takılıp yere düşüyoruz. Hep sebebi taş zannediyoruz. E bazen fırlatıp atıyoruz o taşı. Bazen altına bakıyoruz kaldırıp. E tabii o her seferinde, o her kaldırdığımızda da bizzat o taşın altından bizzat kendimiz çıkıyoruz. Ben de diyorum ki hayat e, bize bizi saklıyor. Arayıp bulma cesaretini gösterebilelim diye. Ama baktığında günün sonunda bize bizi saklıyor. Yani o içimizdeki cevhere, o e, özümüze erişebilelim diye.